Merhaba, kilo kontrol programında biz neleri yapmıyoruz? bir. Düşük kalorili beslenme modellerinin tamamını kullanmıyoruz. Neydi bunlar? Sık sık ara öğünlerle beslenmek. Bir kibrit kutusu peynir, yanına iki zeytin, yüz gram sebzeler, haşlanmış sebzeler, yüz gram haşlanmış etler gibi. iki. Günlük kalori hesabıyla uygulanan yöntemleri uygulamıyoruz. Kalori açığından dolayı kilo vereceksin. üç. Uzun süre aç kalarak yapılan metotlar, aralıklı oruç ve detoks çayları gibi. dört. Zayıflama çayları, tozları, ilaçları, öğün yerine geçen mamalar. Bunları kullanmıyoruz. Neden? Sindirim sisteminize zarar verebilecek hiçbir şey kullanmıyoruz. beş. Spor evet hayatınızda olmalı. Sağlığınız için mutlaka yapın. Ama biz zayıflama döneminde ekstra spor önermiyoruz. Niye? Zayıfladıktan sonra sporu da bırakacağınız için geri kilo almanızı istemiyoruz. Peki Aslı Hanım, ne olmalı? Sistem ne? Şimdi hemen Yaşasın Zayıflıyoruz Facebook sayfam, Yaşasın Zayıflıyoruz Instagram sayfamı inceleyin. Öncesi sonrası resimlere bakın, ölçüm tablolarını inceleyin ve mutlaka ve mutlaka videolarımı izleyin ve daha sonra beni hemen arayın. Görüşmek üzere.